Modüler prefabrik ev ve yapıları fuarı kapılarını ziyaretçilerine açtı. Yerli ve yabancı çok sayıda firmanın katıldığı fuara ilgi oldukça yoğundu. Çeşit çeşit karavan ve tiny house'ların da yer aldığı fuar 28 Eylül'e kadar devam edecek.
Birbirinden farklı karavanlar, çeşit çeşit tiny house'lar, minimal evler görücüye çıktı. Modüler Prefabrik Ev ve Yapıları Fuarı kapılarını İstanbul'da ziyaretçilerine açtı. Bu yıl üçüncüsü düzenlenen fuara yerli ve yabancı çok sayıda firma katıldı. Fuarda birbirinden farklı karavan ve tiny house'lar yer aldı. Doğanın içerisinde bir yaşam sürmek isteyenler tiny house'lara ilgi gösterdi. Fiyatlarsa ortalama 500 bin ila 1 milyon aralığında seyrediyor.
Tiny House ruhsatlı, plakalı, tekerlekli, trafiğe tabi, imara tabi olmayan bir ürün. Vatandaşlarımız bugünün koşullarında bence minimum bir bütçeyle ortalama 500 ile 1 milyon aralığında bir bütçeyle doğanın içerisinde kanunlara uygun bir şekilde çok keyifli 365 gün tatil tadında bir yaşam sürecekleri bir ortama sahip olabiliyorlar.
Bir